Herkese merhaba, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle binlerce yıldır insanlığın aklını kurcalayan o büyük soruyu masaya yatıracağız. Doğruluk nedir? Bu sorunun peşine düşerken de bize rehberlik edecek kişi, felsefe tarihinin en büyük isimlerinden biri, Platon. Ve elimizdeki haritada onun ölümsüz eseri, Devlet. Hazırsanız, Antik Yunan'ın sokaklarında, aklın ve sorgulamanın derinliklerinde bir yolculuğa çıkıyoruz. Platon'un Devleti sadece bir siyaset felsefesi kitabı değildir. Aslında çok daha fazlasıdır. İnsanın ruhunu, ideal bir toplumu ve en önemlisi, her şeyin temelindeki o doğruluk kavramını anlamaya çalışan devasa bir yapıdır. Kitap, Platon'un hocası Sokrates'in ağzından, farklı karakterlerle yaptığı diyaloglar şeklinde ilerler. Bu diyaloglar sayesinde, doğruluk üzerine ortaya atılan farklı fikirleri bir bir çürütür ve kendi ideal tanımına ulaşır. Peki, nedir bu fikirler? İlk olarak karşımıza yaşlı ve zengin Kefalos çıkar. Ona göre doğruluk, basitçe borçlarını ödemek ve doğruyu söylemektir. Yani dürüst olmaktır. İlk bakışta kulağa mantıklı geliyor, değil mi? Ama Sokrates hemen bir karşı örnekle bu tanımı sarsar. Düşünün ki bir arkadaşınız size silahını emanet etti. Sonra aklını kaçırdı ve silahını geri istiyor. Bu durumda ona doğruyu söyleyip silahını geri vermek, doğru bir davranış mıdır? Elbette hayır. Demek ki doğruluk, her durumda körü körüne doğruyu söylemek veya borcu ödemek kadar basit olamaz. Sonra sahneye Polemarkos çıkar. O, daha geleneksel bir tanım getirir. Doğruluk, dostlara iyilik, düşmanlara kötülük yapmaktır. Bu da o dönemde oldukça yaygın bir görüştü. Ancak Sokrates burada da durmaz. Peki, kimin dost, kimin düşman olduğunu her zaman doğru bilebilir miyiz? Bazen dost sandıklarımız kötü, düşman sandıklarımız iyi niyetli olabilir. Ayrıca, gerçekten doğru bir insanın amacı bir başkasına, düşmanı bile olsa, kötülük yapmak olabilir mi? Kötülük yapmak, o kişiyi daha da kötü hale getirmez mi? Doğru bir davranışın sonucu daha fazla kötülük olabilir mi? Sokrates'e göre bu da imkansızdır. Ve işte tam bu noktada, diyalogun en kışkırtıcı karakteri Thrasymakos sahneye fırlar. O, tüm bu kibar tanımları bir kenara iter ve der ki, doğruluk, güçlünün işine gelendir. Yani, yasaları kim yapıyorsa, kim iktidardaysa, doğru olanı da o belirler. Yasalar, yöneten sınıfın kendi çıkarlarını korumak için vardır ve halkın bu yasalara uyması, doğruluk olarak adlandırılır. Bu, oldukça modern ve hatta biraz sinik bir bakış açısı, değil mi? Günümüz dünyasında bile yankılarını duyabiliyoruz. Sokrates bu iddiayı da zekice çürütür. Gerçek bir yöneticinin, tıpkı gerçek bir doktor veya gerçek bir kaptan gibi, yönettiği kişilerin iyiliğini düşünmesi gerektiğini söyler. Bir doktor hastasının sağlığını, bir kaptan gemisindeki mürettebatın güvenliğini düşünür. Kendi çıkarını değil, hizmet ettiği kişilerin çıkarını gözetir.
Dolayısıyla, gerçek bir yönetici de halkın iyiliğini gözetmelidir. Güçlünün işine geleni yapmak, yöneticilik sanatının özüne aykırıdır. Tüm bu tanımlar çürütüldükten sonra, Platon bizi asıl teorisine getirir. Ona göre doğruluğu anlamak için önce onu daha büyük bir ölçekte, yani ideal devlette incelememiz gerekir. Çünkü bir şeyi büyüttüğünüzde, detaylarını daha net görürsünüz. Platon, ideal devleti üç sınıfa ayırır: yöneticiler, koruyucular ve üreticiler. Yöneticiler, bilgelikleriyle devleti yönetir. Onlar, felsefeyle yoğrulmuş, aklını en iyi kullanan kişilerdir. Koruyucular, cesaretleriyle devleti iç ve dış tehlikelere karşı korur. Askerler ve polisler gibi düşünebilirsiniz. Üreticiler ise, yani çiftçiler, zanaatkarlar, tüccarlar, ölçülü bir şekilde çalışarak toplumun maddi ihtiyaçlarını karşılarlar. İşte Platon'a göre devletteki doğruluk, bu üç sınıfın her birinin kendi üzerine düşen görevi mükemmel bir şekilde yapması ve bir başkasının işine karışmamasıdır. Yöneticiler bilgelikle yönetecek, koruyucular cesaretle koruyacak, üreticiler de ölçülü bir şekilde üretecek. Bu uyum, bu harmoni, devletin doğru olmasını sağlar. Herkesin kendi doğasına uygun işi yaptığı, mükemmel bir iş bölümü ve denge hali. Peki, bunun bireydeki doğrulukla ne ilgisi var? Platon, insan ruhunun da tıpkı devlet gibi üç bölümden oluştuğunu söyler: akıl, tin ve arzu. Akıl, ruhumuzun düşünen, anlayan, karar veren yönetici kısmıdır. Tıpkı devletteki yöneticiler gibi. Tin, irademiz, cesaretimiz, öfkemiz gibi duyguları barındıran, onurlu yanımızdır. Tıpkı koruyucular gibi. Arzular ise, yeme, içme gibi bedensel isteklerimizi, para hırsı gibi maddi tutkularımızı içerir. Tıpkı üretici sınıf gibi. İşte bireydeki doğruluk da tam olarak budur. Ruhun bu üç parçasının uyum içinde çalışması. Aklın, bilge bir yönetici gibi, tinin cesaretini de yanına alarak arzuları kontrol altında tutması ve yönetmesi hali. Eğer arzularımız aklımızın önüne geçerse, doğru bir insan olamayız. Eğer tinimiz, yani öfkemiz kontrolsüzce hareket ederse, yine dengeden saparız. Doğru insan, aklının rehberliğinde, ruhunda bir içsel denge ve harmoni kurmuş olan insandır. Yani Platon için doğruluk, dışarıdan görünen bir eylem değil, ruhun içsel bir durumudur. Sadece borcunu ödemek veya doğruyu söylemek değil, ruhun sağlıklı, dengeli ve aklın yönetiminde olmasıdır. Doğru insan, kendi içinde düzeni sağlamış insandır. Ve böyle bir insan, doğal olarak dışarıya da doğru eylemlerde bulunur. Kendi içinde adil olan, başkalarına da adaletsizlik yapmaz. Platon'un bu tanımı, doğruluğu kişisel bir sorumluluk haline getiriyor. Bize diyor ki, dışarıda adaleti aramadan önce, kendi ruhunuzda adaleti sağlayın. Kendi aklınızın yöneticisi olun.
Bu, binlerce yıl önce söylenmiş olmasına rağmen bugün bile geçerliliğini koruyan inanılmaz güçlü bir mesaj. Sonuç olarak PLATON'un devleti bize gösteriyor ki, doğruluk ne sadece bir kural listesidir, ne güçlünün keyfidir, ne de basit bir dost-düşman hesabıdır. Doğruluk, hem toplumda hem de bireyin ruhunda, her parçanın kendi görevini en iyi şekilde yaptığı, akıl ve bilgelik rehberliğinde kurulan bir uyum ve denge sanatıdır. Bu derin felsefi yolculukta bana eşlik ettiğiniz için teşekkür ederim. PLATON'un doğruluk anlayışı hakkında siz ne düşünüyorsunuz? Yorumlarda fikirlerinizi paylaşmayı unutmayın. Bu tür felsefi içeriklerin devamını isterseniz, kanalıma abone olup videoyu beğenerek bana destek olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere, hoşça kalın.